Merhabalar, hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde de sizlere e, doctype metodundan bahsetmek istiyorum. Öncelikle yorum olarak yazalım. Daha sonra bahsederiz, örneklendiririz. Diyorum ki doctype metodu arkadaşlar, belge doküman türü referansını elde etmek için kullanılır. Belge doküman türü referansını elde etmek için kullanılır diyelim arkadaşlar. Şimdi yorum kısmından çıkıp örneklendirmeye geçebiliriz. Şimdi arkadaşlar, belge doküman türü dediğimiz şu H T M L kısmında doctype yazan yer, yani H T M L. Bakalım şimdi bunu bir örneklendirelim. Nasıl olacağını hep birlikte görelim. Diyelim ki var işlem adında bir değişkenimiz olsun ve bunu da bu metotla çağıralım. Diyelim ki document nokta doctype dedikten sonra e, bunun ismini döndüreceğim için name diyorum buraya da. Tamam, çok güzel. Daha sonra da bunun çıktısını ekrana verelim. Document nokta write diyerek işlem değişkenimi de yazdırmak istiyorum. Şimdi geldim klasörüme. Ders yüz on üçü açıyorum arkadaşlar. Dokümanımın türü H T M L olarak benim karşıma çıkıyor. Yani benim dokümanımın türü H T M L'miş. Zaten burada da doctype olarak H T M L'i belirlemişiz. H T M L kodlarımız yazılmış. Arkadaşlar, doctype böyle kullanılıyor metodu. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.